Arkadaşlar, on sekizinci teysir dersiyle devam ediyoruz. El maksidu thani, ikinci maksid kısmına gelmiştik. El merdudu, merdut hadisler ne sebeple? Bir sebebi saktin minel isnadi. İsnattan düşme olması sebebiyle merdut olan hadisler. bir. El muradu bis sakti, düşmeden kasıt. Neydeki düşmeden? Minel isnadi, İsnattaki düşmeden kasıt nedir? Şimdi o konuya bakalım. El muradu bis sakti minel isnadi, isnattan düşmeyle kastolunan şey, isnattan düşme derken kastedilen şey, inkıta'u kesilmesidir, inkıtaya uğramasıdır. Neyin? Silsiletil isnadi, İsnat zincirinin kopmasıdır yani. İnkıtaya uğramasıdır. Bir sukuti düşmesiyle, ravin, bir ravinin düşmesiyle, ev ekthera veya daha fazla ravinin düşmesiyle isnat zincirinin kopmasıdır. Sakt, isnattaki sakttan kasıt budur. Peki bu düşüş nasıl olur? Amden ya kasıtlı olur. Min ba'dir ruvati, bazı raviler e, tarafından gerçekleştirilen kasıtla olur bu. Kasıtlı bir şekilde bazı raviler isnattan şeyhlerini veya daha üstündeki şeyhleri düşürebilirler. Ev an gayri amdin veyahut da kasıtsız bir şekilde olur. Her iki halde de hadisimiz isnadında sakt olan hadisler kategorisine dahil edilir. Peki diyor ki bu düşüş nerede olur? Min evvelis senedi, senedin başından da olabilir. Ev min ahirihi, sonundan da olabilir. Ev min etnaihi, etnai dediği orta kısmından da olabilir. Sukutan zahiren, bu düşüş ya zahiri bir düşüş olabilir, yani açıkça görünebilen bir düşüş de olabilir. Ev hafiyen veya gizli bir düşme de olabilir. Bunu da ancak çok hazık alimler anlayabilirler. Şimdi bakalım. Enva'us sakti, düşüşün, düş, düşüşün nevileri, düşmenin nevileri. Yetenevva'u çeşitlenir. Es-saktu düşme, minel isnadi isnattan düşme. Bihasebi zuhurihi zahir olması yani görünürlüğü hasebiyle ve hafaihi veya gizliliği hasebiyle çeşitli e, kısımlara ayrılır. Kaç kısma? İlâ nev'ayn. İki neviye ayrılır. Nevilere ayrılır diyelim. O zaman yetenevva'u nevilere ayrılır. Es-saktu düşme minel isnadi isnattan bihasebi zuhurihi zahir olması hasebiyle ve hafai veya gizli olması hasebiyle ila nev'ayn iki kısma ayrılır.
Hüma, harekeyi yanlış koymuşlar. O ikisi de şunlardır. Elif, <clears throat> saktun zahirun, zahir olan düşme, açıkça görülebilen düşme. Ve hâzâ nev'u, bu nevi, mines sakti, saktın bu nev'isi, yani düşmenin bu şekli, yeşteriku fî ma'rifetihi, onu bilmede ortak olur. El eimmetu ve gayruhum minel müştegiline bi ulumil hadis. Gerek imamlar, hadis imamları ve gerekse de ve gayruhum ve diğer hadis imamları dışındaki kimseler. Kim bunlar mesela? Örneğin diyor. Minel müştegiline bi ulumil hadis. Hadis ilimleriyle iştigal eden diğer kimseler. Gerek hadis imamları, gerekse de hadis ilmiyle iştigal eden diğer kimseler bu zahiri inkıtayı, e, açık inkıtayı görürler, bilirler, bilebilirler. Bu bilmede her iki grupta ortaktır. Ve yu'rafu hâzâ saktu, bu düşme bilinir. Min ademi telak, telaki, kavuşmama, kavuşmanın olmaması sebebiyle. Kavuşmanın olmadığından anlaşılır. Bir araya gelmenin olmadığından anlaşılır. Kimle kimin bir araya gelmesinin? Beyner ravi ve şeyhihi. Ravi ile şeyhinin arasındaki telakinin olmamasından anlaşılır. Bir araya gelişin olmamasından anlaşılır. Yani ravi ile şeyhinin bir araya gelmediği biliniyorsa bilin ki arada sakt var demektir. E, ravi nereden öğrenmiş olabilir ki? İmma ya li'ennehu, çünkü o lem yudrik asrahu, yani ya ravi şeyhinin asrına ulaşmamıştır. Ondan dolayı biliriz biz bunun düşme olduğunu. Aynı asırda yaşamıyorlardır. Ev edrake asrahu, veya asrına erişmiştir de lakinnehu lem yectemi' bihi, onunla bir araya gelmemiş olabilir. Gelmemiştir. Ve leyset lehu minhu, onun ondan yoktur. İcazetun ve la vicadetun. Ne onun bir icazeti vardır ne de vicadesi vardır. Vicade de bulmak demek. Onunla ilgili dipnot söylemiş. Şimdi onu okuyalım. Bir, el icazetu icazet, el iznu bir rivayeti, rivayet izni demektir. Ve kad yahsulur ravi, ravi onu elde edebilir. Aleyha, onu yani, min şeyhin lem yeltaki bihi, kavuşmadığı, kendisine likası olmayan şeyhinden onu elde edebilir. Ke en yekule şeyhu ahyanen, bazen şeyhin şöyle demesiyle mesela bu gerçekleşebilir. Eceztu rivayete mesmuati, mesmuatımın yani sema ettiğim şeylerin, hadislerin, rivayetlerin rivayetinin iznini veriyorum. Li ehli zemani, benim zamanımda yaşayan herkese. Vel vicade, vicadeye gelince, yani bu icazet böyle de gerçekleşebilir. İcazetin bir şeklini söyledi. Başka şekilleri de var. Tahammül ve eda yollarına geldiğimizde bu konuyu işleyeceğiz ayrıntılı bir şekilde. Vel vicadetu, vicade kelimesine gelince o da bir kesril vavi, vav'ın kesresiyle vicadedir.
En yecider ravi, ravinin bulması bulmasıdır. Neyi bulması? Kitaben, bir kitabı. Li şeyhin, ama kimin kitabını? Şeyhinin kitabını bulmasıdır. Mine şuyuhi, şeyhlerinden bir şeyhinin kitabını bulmasıdır. Ya'rifu hattahu, hattını tanıdığı bir şeyhinin kitabını bulmasıdır. Yani kitabı bulduğunda diyor ki, aa bu benim işte Ahmet, şeyhim Ahmet'in e, kitabı bu, hattı bu. Bu onun el yazısı. Tanıyor onu ve diyor ki ben bu hadisleri ondan rivayet edeyim. İşte bu yolla aldığı e, hadislere vicade yoluyla alınmış hadisler ismini veriyoruz. Feyervi ma fi zâlikel kitabi, bu kitaptaki, yani o kitaptaki hadisleri rivayet eder. Ani şeyhi, şeyhinden. Ve seyeti tafsilu bahsil icaze vel vicade, icazet ve vicade konusunun ayrıntıları gelecek. Fi babi turukit tahammülü, fi babi turukit tahammülü, tahammül yolları. Tahammül hadisi yüklenmek demek. Yani hadisi sema, e, kıra gibi çeşitli yollarla, icazet gibi çeşitli yollarla edinmek, almak demek. Hadisi şeyhten alma yolları ve siyagil edai ve eda etme şekilleri, sigaları konusunu işlerken diyor, biz bu e, iki kavram hakkında da ayrıntılı bilgi vereceğiz. Lizalike diyor, şimdi şeye bir daha dönelim. Lakinnehu, fakat ravi lem yectemi' bihi, şeyhiyle bir araya gelmedi. Lizalike, bu sebeple yehtacu el bahisu, araştırmacı fil esanidi, hadis konusundaki araştırmacı e, ne yaptı? İhtiyaç duydu ila ma'rifeti tarihir ruvati. Bu sebeple e, hadis konusundaki araştırmacılar ila ma'rifeti tarihir ruvat, ravilerin tarihleri bilgisine ne yaptılar? İhtiyaç duydular, duymaktadırlar. Li'ennehu, çünkü o bilgi yetadammenu, içine alıyor beyane mevalidihim, ravilerin doğum tarihlerinin beyanını, bilgisini ve vefeyatihim ve vefatlarının bilgisini ve evkati talebihim, ilim talebine başlama vakitlerinin bilgisini ve irtihalihim ve rihlelerinin bilgisini ve gayri zalike ve bunun gibi başka konular içine alıyor. Bu e, bilgileri edinmeye hadis araştırmacıları büyük önem vermişlerdir. Ravilerle ilgili bu ayrıntılı bilgileri. وَقَدْ اصْطَلَحَ وَقَدْ اصْطَلَحَ عُلَمَاءُ الْحَدِيث, hadis alimleri ıstılah haline getirmişlerdir veyahut isimler vermişlerdir. Ala tesmiyeti saktı zahiri, zahiri sakta isim verme konusunda bi erbaati esmain, dört isim vermişlerdir. Bihasebi mekani sakti, Düşmenin mekanına göre, ev adedir ruvati veya ravilerin sayısına göre, ellezine öyle raviler ki üskitu düşürülmüş olan raviler, düşürülmüş olan ravilerin sayısına göre farklı isimler verdiler e, isnattaki düşmeye hadis alimleri. Ve hadihil esma, işte o isimler hiye şunlardır. Bir, muallak, iki, mürsel, üç, mu'dal, dört, el munkati. Bunların her birinin anlamını ve içeriğini, ayrıntısını e, sırayla göreceğiz. B, yani şöyle diyelim, e, düşmenin bulunduğu yeri ve işte efendim e, ravi sayısını dikkate alarak dörtlü bir taksim yapıyoruz. Muallak, mürsel, mu'dal, munkatı diye. Bir de saktı hafi var. B, saktun hafiyyun, gizli düşme. Ve hâzâ la yudrikuhu, bu la yudrikuhu onu bilemez. İllel eimmetul huzzâku, ancak mahir, bu konuda usta, uzman imamlar bunu bilebilirler. El muttali'un, öyle imamlar ki bunlar bilirler, muttalidirler. Ala turukil hadis, hadisin farklı tariklerine muttalidirler. Ve ilelil esanid, ve isnatların illetlerine vakıftırlar. Ve lehu tesmiyeten, bu konuda da alimlerin iki isimlendirmesi söz konusudur. Ve huma, onlar nedir? Bir, el müdellesu, müdelles dediğimiz hadisler. Bir de el mürselül hafiyyu, mürseli hafi dediğimiz hadis cinsi bu kategoriye girer. Ve ileykel bahse ve ileykel bahsu fi hâzihil müsemmeyatis sitte. İşte sana bu altı isimlendirme konusundaki e, ayrıntılı araştırma, bilgi mufassaleten alet tevali, ard arda açıklanmış bir şekilde şunlar olacaktır diyor. Bir, enva'us sakti ez-zahir. Zahir düşmenin çeşitleri. Birincisi ne? El muallaku, muallak. Şimdi tarifuhu, tarifine gelince lugaten, lugat açısından huve ismu mef'ulin, o bir ismi mef'uldür. Nereden türeyen bir ismi mef'ul? Min allaka, allaka astı, asmak fiilinden türeyen bir ismi mef'uldür. Ee, nasıl e, asmak fiili? Allaka şey'e bişşey'i, bir şeyi bir şeyle astı. Bir şeyi bir şeyle astı dediğimizde mesela allaka fiilini kullanırız diyor e, Mahmud et-Tahan. Yani enatahu, onu astı, ev rabatahu, onu bağladı deriz. Değil mi? Enata ve rabata allaka fiiliyle yakın anlamlı e, fiiller. Ve cealehu muallakan ve böylece onu ne yapmış oldu? Asılı hale getirmiş oldu deriz. Ve sümmiye isimlendirilir. Hâze senedu, bu sened muallakan, muallak diye bir sebebi ittisalihi minel, minel cihetil ulya fakat sadece üst cihetinden bitişik olması sebebiyle muallak diye isimlendirilir. Ve inkitaihi minel ciheti dünya, alt ciheti itibariyle kopuk olması sebebiyle bu ismi alır. Fesara keşşey'i, şey gibi olur. Öyle bir şey gibi olur ki el muallaki, asılmış bir şey gibi olur. Nereye asılmış? Bir sakfi, sanki tavana asılmış bir şey gibi olur. Tavana asılmış bir şeyin hatırlayın üst tarafında bir bağlantı vardır. Fakat alt tarafı boşluktadır. Aynı şekilde de muallak hadisin sanki üst tarafında bir bağlantı var ki o üst taraf Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin tarafı, sahabe tarafı, tabi'in tarafı. Oradan bir bağlantı, yani oradan isim bize veriliyor. Fakat ondan sonraki isimler bize verilmiyor. Yani tabi'in veya tebe-i tabi'in veya sonraki kuşaktaki isimler bize verilmiyor. Alt taraf boş bırakılmış. Sanki tavana asılmış. Tavan haşa huzurdan Hazreti Peygamber olsun. Hazreti Peygamber'in tarafından bir bağlantı var. İşte Hazreti Ömer rivayet etti deniliyor. Orada küçük bir iplik var ama ondan sonraki kısımda, yani aşağı taraftan e, kopukluk söz konusu. Sanki tavandan asılmış bir şeye benzetiliyor. E, benzetilmiş gibi oluyor ve nahvihi diyor e, Mahmud Ettahan. Ve ıstılahan, ıstılah açısından ma huzife, ıstılah açısından şöyle tanımlanmıştır muallak. Ma o hadislerdir ki, o rivayetlerdir ki huzife hazf olunmuştur. Min mebdei isnadihi, isnadının başlangıç kısmından, baş tarafından ravin, bir ravi, bir ravi hazf olmuştur, düşürülmüştür. Fe ekseru veya daha fazla ravi düşürülmüştür. Alet tevali, ardarda. Şerhut ta'rif, tarifin açıklamasına gelince diyor ki ve mebde'us sened. Senedin baş tarafı ne demektir? Şimdi bu problemli bir cümle değil mi? Senedin baş tarafı. Huve tarafuhul edna. En yakın tarafıdır. Kime? Ellezî min cihetine. Bizden olan tarafı en yakın tarafıdır. Yani musannif tarafıdır. Hazreti Peygamber tarafı değil de musannif tarafıdır. Ve huve şeyhul müellif. O müellifin şeyhidir. Yani bize zaten aktaranı biz biliyoruz. Müellif aktarıyor. Muallakı yapan kim? Müellif. Onun ya şeyhini düşürür, ya şeyhinin şeyhini düşürür, ya şeyhinin şeyhinin şeyhini düşürür vesaire. Hazreti Peygamber'e kadarki kısımda düşmeler meydana gelir. Hazreti Peygamber'den önceki sahabiyi de düşürebilir. Muallak tamamen düşürmüş de olabilir. Bunlar hep muallakın çeşitleri olurlar.
Ve huve şeyhul müellif dedik. Ve yüsemme isimlendirilir. Evvelüs senet, yani mebdeüs senet evvelüs senet diye de isimlendirilir. Senedin ilk tarafı yani eydan aynı şekilde. Ve sümmiye isimlendirilir mebdeüs senet, mebde-i senet diye de isimlendirilir. Senedin başı yani. Li'ennena, çünkü biz nebde'u kıraatel hadisi bihi. Hadisi okumaya onunla başlarız. Ya tabii ki de hadisin senedinde ilkin onların isimlerini okuyarak başlıyoruz. O sebepten senedin başı dememiz e, doğru oluyor. Min suverihi. Peki muallakın çeşitleri neler? Bir, en yuhzefe cemi'ul isnadi. İsnadın tümünün hasfolunması mesela bir çeşididir. İsnadın tümünü hasfediyor. Thümme yukal, sonra şöyle denmesi mesela örnek olarak kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem keza. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular ki diye senedin tümünü hasfediyor müellif. Sahabi de hasfediyor, tabi'in de hasfediyor, tebe-i tabi'in de hasfediyor, hepsini hasfediyor. B ve minha, o çeşitlerinden biri de nedir? Muallakın çeşitlerinden. En yuhzefe kullul isnadi ille sahabiye. İsnadın tümünü hasfeder ama sadece sahabiyi hasfetmez. Hazreti Ömer şöyle buyurdu der. Veyahut da ev ille sahabiye ve tabi'iyye veya sahabe ile tabiini bırakır da diğer ondan sonraki kuşakları hasfeder. Böylece muallakın çeşitleri oluşmuş olur. Misaluhu, bir örnek verelim. Örneği nedir bunun? Ma ahracehul Buhari. Buhari'nin tahric ettiği, rivayet ettiği hadistir. Fi mukaddimeti babi, babının girişinde, mukaddimesinde. Hangi babının? Ma yuzkeru fil fehizi. Baldır konusunda zikredilenler babının işte giriş kısmında e, zikretmiş olduğu, Buhari'nin tahriç etmiş olduğu hadis muallak bir hadistir. Şöyle dedi Buhari ve kâle Ebu Musa dedi. Ebu Musa el-Eş'ari e, sahabeden sadece Ebu Musa el-Eş'ari'yi zikretti. Ondan rivayet eden tabiini, tebe-i tabiini zikretmedi. Sonra dedi ki Ebu Musa el-Eş'ari şöyle demiş. Gattan nebiyyü, gördüğü bir şeyi aktarıyor, değil mi? Hadisler Hazreti Peygamber'in söz, fiil ve takrirleriydi. Bu da yetmiyor. Onun sıfatıyla, yani onun e, hulki ve halki sıfatları ile ilgili veya fiilleriyle ilgili her şey Hazreti Peygamber'in hadislerinden sayılıyordu. Burada da Hazreti Peygamber'in bir fiili haber veriliyor ki bu da hadis nev'inden muhaddislerin saydıkları arasına dahil oluyor. Şimdi e, şöyle diyor Ebu Musa el-Eş'ari, Gattan nebiyyü, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem örttü.
Rukbeteyhi, dizlerini, iki dizini örttü. Hine dehale Osmanu, Osman girdiğinde. Hazreti Peygamber oturuyormuş. Herhalde dizleri biraz açık. Hazreti Osman girdiğinde ona olan saygısından, sevgisinden e, dizlerini örtmüş. Fehâzâ hadîthun muallakun. Bu muallak bir hadistir diyor Mahmud Ettahan. Li'ennel Buhariye, çünkü Buhari hazefe cemi'a isnadihi, isnadının tümünü hasfetti. İlle sahabiye, sadece sahabiyi zikretti. Ve huve Ebu Musa el-Eş'ari, o sahabi de Ebu Musa el-Eş'ari'dir. Hükmuhu, peki hükmü nedir? Muallak hadislerin hükmü nedir? Yani zayıf mıdır, hasen midir, sahih midir, nedir? El hadithul muallaku merdudun. Muallak hadis merduttur. Yani reddolunmuştur. Yani zayıf sayılıyor. Li'ennehu, çünkü o fakade şartan min şurutil kabuli. Kabul şartlarından bir şartı ne yapmıştır? Kaybetmiştir. Ve huve, o şart da nedir? İttisalüs sened. Senedin muttasıl olması şartıdır. Senedin bitişik olması, birleşik olması şartıdır. Ve zâlike, işte bu bihazfi ravin ev eksara min isnadi. Bu da e, isnadından bir veya daha fazla ravinin düşmüş olması sebebiyle meydana gelir. Ma'a ademi ilmina, biz bilmeyiz yani. Bizim bilgimizin e, olmaması sebebiyle, neyi bilmememiz sebebiyle olur bu e, merdutluk? Bihali zâlike ravil mahzufi. Mahzuf ravinin, yani düşürülmüş olan ravinin halini bilmememizden kaynaklanıyor. Şimdi biz düşürülmüş olan ravinin durumunu bilmiyoruz ya. Acaba o kezzap bir ravi midir? İşte efendim zayıf bir ravi midir? Güvenilir bir ravi midir? Biz bilmiyoruz. O sebepten dolayı hadisin e, isnadında problem meydana gelmiş oluyor. Bu bilgisizliğimiz de hadisi reddetmemize sebebiyet veriyor diyor Mahmud Ettahan. Hükmül muallakat fis sahihan. Şimdi yeni bir problemimiz var. O da şu. Buhari ve Müslim gibi sahih hadis nakletmeyi iltizam eden, kendisine görev bilen ve bunu vaat eden kitaplarda da muallak hadisler var. Ee, mesela Müslim'de on üç on dört tane muallak hadis olduğu söyleniliyor. Buhari'de binlerce var. Ee, yani bin dört yüz bin altı yüz müydü? Şimdi tam hatırlayamıyorum. Muallak hadis var. Epey bir e, muallak hadis var. E, bunların durumu ne olacak peki? Ona da bir açıklama getirmek istiyor Mahmud Ettahan. Diyor ki: "Hâzel hukum, bu hüküm, yani neydi o hüküm? Ve huve ennel muallaka merdudun. Muallakın merdud olduğu hükmü var ya. Huve o lil hadisil muallaki mutlakan. O mutlak olarak muallak hadisleri zikrettiğimizde söyleyeceğimiz sözdür. Yani mutlak olarak muallak hadisler e, merdutturlar. Fakat Buhari ve Müslim'deki veya bunun gibi sahih e, hadisi nakletmeyi iltizam eden kitaplara gelince. Lakin İn vucidel muallaku, eğer muallak bulunursa, fi kitabin, bir kitapta bulunursa. Nasıl kitap? Ültizimet sıhhatuhu, sıhhati iltizam edilmiş. Sıhhati şart, sıhhat şartıyla hazırlandığı söylenmiş. Burada sıhhatine önem verildiği söylenmiş kitaplara gelince ne gibi, hangi kitaplar? Kes sahihayn. Yani sıhhatine önem verilmiş dediğim, ben bu e, kitapta sahih hadisleri zikretmeye önem göstereceğim. Bu kitapta sadece sahih hadisleri zikredeceğim diyen kitaplara gelince. Ne gibi mesela? Buhari ile Müslim'in sahihleri böyledir. فَهَذَا لَهُ حُكْمٌ خَاص. İşte onun özel bir hükmü vardır. Kad merra bina, daha önce geçmişti. Fi bahsis sahih, sahih bahsinde bunu işlemiştik. Ve la be'se bit-tezkiri bihi huna. Onu burada tekrar zikretmekte bir beis görmüyorum. Yani tekrar zikretmek istiyorum. Ve huve, o da şöyleydi. Enne bir, ma zükire bi sigatil cezmi. Cezim sigasıyla zikredilenler. Yani kesinlik bildiren bir sigayla zikredilen hadisler. Ke kale gibi. Kale gibi. Ke gibi. Kale, kale gibi. Kale gibi ve zekera ve haka gibi sigalarla, yani kelimelerle zikredilmiş olan, e, kalıplarla zikredilmiş olan hadisler fehuve hukmun bi sıhhatihi anil mudafi ileyhi. Bunlarda e, kendisine şeyin, hadisin izafe edildiği kişiye yönelik bir sıhhat hükmü vardır. Yani İmam Buhari bunları kale ile eğer aktardıysa, ismini mesela Ebu Musa el-Eş'ari'nin rivayetini aktardığını yukarıda görmüştük. Ee, Ebu Musa el-Eş'ari'ye kadarki senedin sahih olduğuna yönelik İmam Buhari'nin bir kanaati var demektir. Onu anlamış oluyoruz. Böyle bir hüküm çıkarıyoruz bundan diyor Mahmud et-Tahan. İkincisi وَمَا ذُكِرَ بِسِيغَةِ التَّمْرِيضِ. Bir de e, temriz sigasıyla aktarılanlar var. Temriz sigası ne? Böyle hastalıklı bir siga, kelime manası olarak e, zayıf bir sigayla aktarıyoruz. Nasılmış o zayıf sigalar? Ke kîle gibi. Mesela denildiğine göre, ve zükire zikredildiğine göre, ve hukiye hikaye olunduğuna göre gibi sigalar temriz sigası diye isimlendiriliyorlar. Feleyse fihi, onda yoktur hükmün bi sıhhatihi anil mudafi ileyhi. Kendisine izafe olan kişiye yönelik sıhhat hükmü onda yoktur. Bel fihi, onda hatta vardır. Ee, ne vardır? Es-sahihu vel hasenu vel daif. Onda mesela sahih olanlar da olabilir.
Hasen olanlar da olabilir, zayıf olanlar da olabilir. Yani bu sigayla aktardıkları içerisinde İmam Buhari'nin veya e, sahih hadisi e, zikretmeyi iltizam eden kitaplarda e, bu sigayla aktarılan hadisler içerisinde sahih olanlar olabileceği gibi hasen ve zayıf olanlar da bulunabilirler. Lakin leyse fihi hadisun vahin, vahi bir hadis, çok zayıf bir hadis olmaz fakat. Fakat bunlar içerisinde çok zayıf bir hadis olmaz, olmamalı değil mi? Neden? Livucudihi, var olması sebebiyle, bulunması sebebiyle bu hadislerin, yani muallak o hadisin bulunması sebebiyle nerede? Fil kitabil müsemma bis sahih. Sahih diye isimlendirilmiş olan bir kitapta bulunuyor olması sebebiyle en azından onun vahi olmamasını bekleriz. O kadar da değildir yani. Ve tariku ma'rifeti sahihi min gayrihi huvel bahsu. Sahihi e, sahih olmayandan ayırt edebilmenin yolu nedir? El bahsu an isnadi hâzel hadis. Bu hadisin isnadını araştırmaktır. Vel hukmu aleyhi bima yeliku bihi, ve araştırdıktan sonra da ona layık olan bir şekilde onu ona hüküm vermektir. Yani e, araştırırız. E, ve tariku marifeti sahihi min gayrihi, onun dışındakilerden sahih olanların bilinmesinin yolu ise huvel bahsu an isnadi hadel hadis, bu hadisin, o hadisin yani isnadını araştırmaktır. Sonra da ona layık olan hükmü vermektir. Onun dışındakiler dedi yani bu e, sahih hadisi iltizam eden kitapların dışındaki kitaplarda böyle muallak hadisler görürsek o vakit ne yapıyoruz? Hadisin biz tariklerini araştırıyoruz. Sonra da eğer tarikini bulabiliyorsak o bulduğumuz tarike göre ona bir hüküm veriyoruz. Yine e, cezim sigasıyla, buradaki mana şu da olabilir. Cezim sigasıyla aktarılmamış olan e, muallak hadislerin hükmünü nasıl veriyoruz? Araştırıyoruz, bakıyoruz. Onun isnadı var. Evet, isnadına bakıyoruz, değerlendiriyoruz ve ona layık olan hükmü veriyoruz. Hasense hasen, sahihse sahih, zayıfsa zayıf. Ee, İmam Buhari'nin kitabında yer alması onun zayıf olmadığı anlamına gelmiyor. Muallak rivayetler için söylüyorum e, diyoruz. Böylece bu dersi nihayetlendirmiş olalım. Bir dahaki dersimizde devam ederiz diye düşünüyorum.